Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب. خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق. وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين Velhamdülillahi Rabbil alemin. Muhterem kardeşlerim, Allahu Teala eda ettiğimiz ikindi namazımızı ve ibadetlerimizi makbul eylesin. Tilavet olunan ayeti kerimeler Ali İmran suresinden. Rabbimiz okuduğumuz bu muhteşem ayetlerde bizler için çok büyük ibretler olduğunu beyan ediyor. Sadece bir ayeti kerimeye değineceğim. Ondan sonra nasip olursa bir sonraki namazı hazırlık yapacağız. Kıymetli kardeşlerim, hani uzunca bir ayet okuduk ya, فَمَنْ حَاجَّكَ ف۪يهِ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ ayeti kerimesinde muhteşem bir beyan var. Necran Hristiyanları Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle mücadele ediyorlar. Efendimiz aleyhissalatü vesselam onları imana davet ediyor. Eğer iman etmeyecekseler, İslam devleti ya, İslam devleti olarak onları cizyeye bağlayacak. Onlar buna yanaşmıyorlar. Diyorlar ki sen bize böyle deliller getireceksin ki biz ancak sana öyle inanırız. İsa'dan bahset, İncil'den bahset, Hristiyanlıktan bahset deyince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir şey söylemiyor. Bir müddet bekliyor ve Ali İmran suresinin seksen ayeti nazil oluyor. Hazreti İsa ile alakalı öyle muhteşem bilgiler veriyor ki adamlar şaşırıp kalıyor tabi. Ama buna rağmen iman etmiyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem madem diyor öyle, o zaman diyor çocuklarınızı alacaksınız yanınıza, hanımlarınızı alacaksınız, siz de geleceksiniz, hep birlikte toplanacağız ve Allah'a yakarıp yalvaracağız. Kim yalancıysa Allah'ın laneti de onun üstüne olacak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tehdit ediyor onları. Efendimiz aleyhissalatü vesselam Hasan Hüseyin efendilerimizi, Fatıma annemizi, Hazreti Ali validemizi, yani ehli beytini alıyor, gidiyor onların karşısına. Hadi bakalım diyor. Hadi. Hep birlikte dua edeceğiz. Kim haksızsa Allah'ın laneti onun üstüne olsun deyince o Necran Hristiyanları bir anda korkuyorlar. Diyorlar ki belki bu peygamber olabilir. Birbirleriyle böyle konuşuyorlar. Başımıza bela almayalım. Ne diyorsa onu yapalım. Ve vergi vermeyi kabul ediyorlar. O şekilde. İşte bu okuduğumuz ayet-i kerimeler, muhteşem ayetler, bu ayetler. Hani anlayarak daha bir güzel olduğunu şu anda görmüş olduk elhamdülillah. Sadece tilavet yetmez, okunan ayetlerin manasını da anlamak gerekiyor. Dilimiz döndüğünce sizlere aktarmaya gayret ettik. Rabbim bizleri de muvaffak eylesin. Rabbim sizlerden razı olsun. Bu güzel mescitte nice Kur'anlar okunsun, nice Kur'anlar dinlensin. Sohbetler, vaaz-ı nasihatler, hutbeler, ezanlar, efendim vaaz-ı nasihatler dedik, inşallah yakın zamanda başlarız. Dua buyurun. Çünkü bu e, hastalıklar dolayısıyla bir müddet uzak kalınmıştı. İnşallah cumartesi günleri öğlen namazından önce ve ikindi namazından önce camimizde sohbetler başladı kıymetli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı anlatılıyor, fıkıh dersleri yapılıyor, hadis dersleri yapılıyor. Pazar günleri de camimizde kıraat dersleri yapılıyor. İkindi namazını mütakip. Yani burası bir ilim yuvası olacak inşallah. Sizlerin de duasıyla, duası bereketiyle. Allah cümlemizden razı olsun.